Enternasyonalizm ve yurtseverlik aynı şeydir tartışması. Evet. Sizin de hem bu konuya bir de sanatı da koyarak ne diyorsunuz?
Yok, sanat koymayacağım. Sadece kısa bir anekdot anlatacağım. Arkadaşımın söylediği gibi yani yetmişli yıllarda bu tartışmalar yetmişlerin sonunda başlamıştı. Sonra ne oldu? Ee, bir buharlaşma oldu gibisine. yetmişli yıllarda Troçkist olmanın zorluklarını en çok Masis bilir tabii. Ee, ilk Troçkistlerden e, olduğu için. Ama ben daha işte dört beş sene sonra Troçkist oldum. Ee, İşte seksende bütün devrimciler gibi ya yurt dışına kaçacaktım ya cezaevine girecektim. Ben cezaevine girdim. Ee, e,
Böyle bir tercih hakkı veriyorlar mıydı? Ya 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 gireceksin ya dışarı ya içeri.
<laughs> e, yani imkanım vardı da ayaklarım ters ters gitti açıkçası. Yani yurt dışına çıkma imkanım vardı. Ee, sağ olsun Fikret Başkaya bana hatta Grenoble'da bir doktora şeyi bursu ayarlamıştı. Ee, safsakladım, safsakladım. En sonunda da geldiler aldılar. Ee, diyeyim. Şimdi e, önce Selimiye'ye alınırsınız. Kural odur. Ondan sonra işte e, bana Hasdal düştü. Ee, sordular hangi koğuşa girmek istersin filan diye. İşte biraz daha gevşek şeydi. Ya e, T H K P C'lilerin ortak kaldığı bir koğuş vardı. Ya ben oraya gireyim dedim. Çünkü öbür tarafta T K P'liler var, Halkın Kurtuluşu var, Maocular var. Ee, onlara derdimi anlatmak daha zor bir Troçkist olarak. Ee, koğuşa geldim. Koğuş temsilcisi önce hoş geldin dedi. Ee, o zamanlar örgüt ismi sorulmazdı, siyaset denirdi. Senin siyasetin ne dedi. Ben Troçkistim dedim. Bir durdu, güldü, elini omzuma attı. Bize de öyle derler dedi. <laughs> Sen ya gerçek siyasetini söyle dedi. Ya ben kendime Troçkist diyorum dedim. Bir şaşırdı. Gittiler kendi aralarında konuştular. Ee, neyse bir hafta sonra ortak mahkemeler vardı. Ee, Metris'ten e, T H K P C'lilerle ortak mahkemede öğrenmişler ki e, orada da kendine Troçkist diyen insanlar var. Ee, ve geldiler benden özür dilediler. Ya arkadaş biz seni deli zannettik. <laughs> Yani insan kendine Troçkist der mi? Ee, küfür olarak kullanılırdı. Gerçekten bakıldığında P D A'nın bölünmesinden ta bin dokuz yetmişlerin başında birinci Troçkist tasfiyeci, tasfiyeciler, ikinci Troçkist tasfiyeciler. Herkes birbirini Troçkist olarak e, kötülerdi. Ve birinin çıkıp da bu kötülenen kavramı kendi üstüne alıp ve bunu bir devrimci kimlik olarak savunmasına alışık değillerdi. Ee, bunu soran arkadaşım e, daha sonra Troçkist oldu. <laughs> Evet.
Hüseyin'in kanına dokundu, yapma böyle şey.
<laughs> Ee, bu anekdotla ben bitireyim konuşmamı.
Çok çok, evet, bu çok etkileyici bir anekdot gerçekten. Hakikaten e, zor. Şey mi, bir Zizek şeyde e, Stalin'le ilgili şöyle söylüyor, şimdi kızdırmak için söylemiyorum. Ya şimdi bu Troçki diyor o zaman da sürekli devrim, uluslararası şey, Lenin Almanya'ya bakıyor yenilmiş. Halkın kolayına öbürü daha çok geldi diyor. Yani işte biz büyük devletiz, güçlü devletiz. Çok da böyle kafalarını karıştırmadığı için Stalin Troçki'nin önüne geçti diyor. Bir iki kelime de Gülhan Hanım etsin, ondan sonra soru cevap olarak gidelim. Buyurun.
Şey ne diyecektim?
Ben bir şey ekleyeceğim. Tabii ki. Çünkü hayır hayır senin için ekleyeceğim. Doğum tarihini diyorsun insanın kendisi belirleyemez. Bence Troçki belirlemiş yedi Kasım İhtilal Günü. Önceden belirlemiş, öyle bir günde doğmuş ki o gün ihtilal olmuş.
Değil mi? Bizde Ekim diye bilinen, onu da söyleyelim isterseniz.
yirmi dört Ekim. yirmi dört Ekim tabii o onların takvimine göre bizdeki yedi Kasım.
Evet. Evet.
yedi Kasım, evet.
Yani Ekim devrimi aslında Kasım'da oldu.
Tabii.
Evet, evet.
Şubat'ta Mart'ta.
Ee, tabii buyurun.
Buyurun, buyurun.
Ben orada.
Şimdi e, on beş yıldır nörobilim çalışıyorum ben.
Sana söz kalmayacak.
E, komada olan bir insana e, şuurun açılıp açılmamasını, e, açılıp açılmadığını anlamam, anlamak için ismiyle hitap ederler. Ama o isim annesinin çağırdığı isimdir. Yani bana Ali Rıza Tura da denebilir, Ali Rıza da denir, Ali de denir. Eğer ben komada ayılıyorsam, annem beni Rıza diye çağırıyorsa, ee, oradaki nöroloğun o isimle çağırması lazım. Başka isimlere cevap vermez insan ee, komadan çıkış sürecinde. Bu yüzden de takma isimler e, belki hoştur, iyidir ama e, insani olan gerçekten annesinin ismini hayatı boyunca taşıyabilmektir.
Buyurun.
Çok güzel. Ben de şey düşünüyorum. Ee, özellikle bu şeyleri çalıştıktan sonra isim verme ya da bu mezar taşı hikayesinin üstüne e, eskiden insanlar e, yedi yaşına kadar mı? İs- e, ya da Kızılderililerde olduğu gibi eski Türk boylarında da var galiba. İsmini, e, yeteneğin neyse ona göre ismini hak ediyorsun ve ondan sonra bir törenle isim alıyorsun. Belki de böyle olmalı, bilmiyorum. Ben mesela e, soyadı kullanmayan bir ressamım. Soyadı kullanmıyorum. E, ne şöyle çok e, kızdırırlarsa ne kocamın ne de babamın soyadı diyorum. Çünkü bir ressam olarak isim kazımak çok zor ya da ben de kendi adımı bir kadın ressam olarak özellikle e, bu çok zor.
Bir kadın ressam olarak.
iki bin yılından beri ben e, soyadı kullanmıyorum ve bayağı direniyorum, çok çalışıyorum, dava açarım diyorum ama yine de gidiyorlar, araştırıyorlar <laughs> ismimi buluyorlar. En sonunda adımı tescilledim, copyright'ını aldım yani. E, sadece kendi adımı kullanıyorum. Ben de böyle bir karşı duruşum var. O yüzden de bu isimler benim için önemli. Ee, burada da örtüşüyoruz yani bazı konularda. Ee, onun yolunda hani yürürken biraz onun yolunda buldum kendim ama e, nasıl anlatayım? Ee, mesela sürekli devrim konusunda da e, ben mesela Troçkist değilim. Yani hiçbir izimi de e, kabul etmiyorum. Onun için sürekli bir değişkenlik olmasını istiyorum. E, her şeyin doğru, her şey çok güzel başlıyor. İnançlarla ilgili e, bir çalışma yapmıştım. Bütün inançlar, bütün izimler bir doğrudan ve bir güzellikten ve iyi bir şeyden başlar. Ama o kadar keskinleşir ki inanca dönüştüğü zaman öldürücü olur. Ondan da öldürücü bir şey yoktur. Ee, en çok bence dinler e, konusunda e, cinayet var. En fazla insan inançlar yüzünden öldürülmüştür. E, bu yüzden e, orada...
Soyadı kullanmayan herhangi bir toplum var mı? Çok güzel soyadı kullanmayan dünyada herhangi bir toplum var mı?
Efendim?
Yani böyle bir anlayış
Birçok toplumda soyadı kanunu çok sonradan çıktı. Bilmem kimin oğlu, bilmem kimin babası. Mesela Ebu Cahil diyorsanız Cahil'in babası Ebu o.
Evet.
İbni diyorsanız, İbni Haldun diyorsanız Haldun'un oğlu oluyor. Yani soyadı sonradan çıktı. Modern bir şey.
Evet, çok yeni bir şey soyadı.
Modern tabii.
Felipe González filan da var sıralarda.
Soyadı çok yeni bir şey. Pasaport çok yeni bir şey.
Dünyada böyle bir anlayış var.
Aslında e, kapitalist sistemle gelen,
Napolyon kanunlarından sonra herkes zapturapt altında.
Medeni kanuna doğru.
evet, yani so, e, kap, evet.
Mirasla ilgili bir.
Ne oluyor? E, Şey, e, mülk, mülkiyet <laughs> bununla ilgili bir şey, e, soyadı.
Evet.
Evet, yani biraz e, ne oluyor, kaç yıl, tam yılını söyleyemeyeceğim ama ya biraz daha kapitalist bir şey.
Evet.
<laughs> Yani hem pasaport hem vizeler hem sınırlar e, eskiden bu kadar belirgin değilken e, bin, bin dokuz yüz yirmilerden sonra ya da bin dokuz yüzlerden sonra bayağı bir keskinleşiyor ve o kadar güzel alıştık ki ona. Yani e, Gate diye de bir resim yapmıştı. Mesela e, havaalanı kapılarından karşıya geçerken böyle bir kapıdan geçiyorsunuz. Sanki altın ta- taçlı bir kapıdan geçiyorsunuz. Size vizeler veriliyor. E, işte özel e, kimlikler, e, birileri kapılarda bekliyor. E, böyle halıların, hani kırmızı halılar serilmiş gibi bir yerden bir yere geçiyorsunuz. Vize alıyorsunuz, görüşmelere gidiyorsunuz. O gate, e, kapı eskiden yoktu. Öyle güzel alıştık ki onlara. Ee, bunlar bana çok ters gelen şeyler e, ve bunları hep çalışıyorum. Ee, Troçki ile ilgili de e, daha da çalışmaya devam edeceğim. Çünkü çok e, daha yani şeylerine ulaşmak istiyorum. E, sadece yolunu değil, e, başka şeylere de çalışmak istiyorum. Yani çok toparlayamıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Bu kadar bile şaşır, konuştuğumu şaşırdım yani. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben çizerim, konuşmam diyorsunuz. Tamam. Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi soruları alacağız.
Ya da katkıları.
Katkılar, evet. Bir şey söyleyeceğim sorulardan önce. Bu yangın çıktığında burada biliyorsunuz Troçki'nin ilk oturduğu yer burası değil. Hatta evet. Şimdi Masis abi şey dedi ya, bu yangın çıktığı zaman Rus devriminin tarihini yazıyor kitap. Orada galiba şey, e, burada ona yardımcı olan ya da uşak falan ya da yardım eden kişi kitapları aşağı atıp kurtarıyor. Rivayet nereye kadar doğru bilmiyorum. O sorduklarında o çok önemli, onun kurtulması lazım diyor. Bir onu sorarak soruları alalım diyoruz. Bir onu da sormak isterdim size.